Öyle bir şey yapmadım, yapmam da. Tamam, ileriye doğru mesaj attım.
Erdoğan'la Sardoğan kim ya?
Onlara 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 bir şey yetmiyor.
Küfür ettim.
Senin senin gücün senin gücün kadınlara yetiyor.
Niye gücüm yetmiyor? Hayır.
Hiç utanmadan herkese yine küfür etmeye devam ediyorsun. Bak sen hiç boynunu eğip de özür dilerim demiyorsun.
Yu niye o zaman öyle konuşuyor?
Ya benim annemin evinin önünde ne işin vardı diyor.
İyi, be, pazara geliyorum ben.
Pazar orası değil.
Pazar orada, oraya da gidiliyor pazar.
Yalanla kafa sallamaz. Benim dapromunu senin damadını cezaevine sokturacağım ben, sen merak etme.
Şimdi damat mevzu ayrı, koca mevzu da ayrı.
Çok yalan söylüyorsun. Bütün yalan düzmece yapma.
He. He he yalan dizmece, yalan dizmece.
Çok yalan söylüyorsun.
Ee, uğraşamadığınız kişi şöyle böyle dedi telefon. Hatta kalın, hatta kalın, hatta kalın diyor. Hatta kalın şöyle böyle dedi. Bundan sonra hatta kalın diyor, hatta kalın diyor. Aradığınız kişi hatta kalsın diyor. Hızlı hızlı.
Ne yazdın?
O, ya yazdım.
Ne yazdın ne?
Yazdım.
Tamam yazdın da ne yazdın?
Buna yazdım.
Ne yazdın?
Avradını, namusunu.
Sinkaflı küfür ediyor yani. Anasını avradını bilmem ne diye küfür ediyorsun.
Evet.
Peki nedir kızgınlığın ne Fikri Bey'e bunu yazıyorsun?
Sen açıp sen beni yolda gördüğün zaman sen bana merhaba bile deme. Hiç tavsiye etmem.
Niye? Niye?
İstiyorsan da de sen bilirsin. Ama yararım beynini. O kadar söyleyeyim.
Müge Hanım merhaba.
Hiç tavsiye etmem.
Etme.
Erkeksin sen de delikanlılığı
Erkeğim, erkeğim.
Söyle lan bir zaman.
Ne? Erkek diyor diyor. Ne bileyim erkek oldu. Alakam yok çünkü senin. Canım çekmiyor benim.
Hangi erkekliğe sığıyor Sinan Beyciğim? Bak bana bak. Alo. Ben konuşuyorum ben. Böyle gözünü kırpmadan kaç dakika durabiliyorsun bilmiyorum ama. Sen erkek misin?
Erkeğim.
Tamam Arife teyze sana sen erkek misin dedi değil mi?
Evet.
Ne hissettin o zaman?
Anla gerisini de.
Ha?
Gerisini de anla. Bu bayak burada da öyle.
Olmazsa uymazsa ne? Uymazsa yalan söylüyorsun demektir bu.
Yalan da söylemiyorum.
Yok çalı topladım, çırpı topladım, saçma sapan sap... Ağzımdan da başka bir şey çıkacak konuşuyorsun. Saçma saçma. Yani şimdi insan der ki hani senin ağzını yerim, yanağını yerim, ne bileyim hani elini kolunu yebileyim yani bir yer, yerim evet. Falan denir. Ah canım benim senin yanaklarını yerim falan. Kız ben senin maaşını yerim diye yazıyor. Ben bir erkeğin bir kadına kız ben senin maaşını yerim dediğini ilk defa duyuyorum.
He? Aldım geldim. Simitçiden. Oradan verdim. Bir de sabahına şimdi bu bana simit, şey poğaça alacak. Simit alacak.
Almamış.
Geldim. Dedi ben keriz miyim dedi, simit alacağım sana dedi.
Arkadaşlarınla kavga ettin mi arada bir?
Hayır.
Cebine, yine cebine şimdiki gibi taş doldurup okula gittiğin olmadı mı?
Ya ben niye cebime taş dolduracağım?
E senin her gün cebinde taş dolu.
Ya geç şuradan be.
Ya.
Sağ.
Serbest kalırsa atar. Kapıyı yeter ki takmasın.
Yani ben verebilirim telefon numaramı ama bilmiyorum hani onun ilgi alanına girebiliyor muyum ama ben veririm, hadi atsın yani.
Aman.
Sana nasılsın ne diyeyim derim.
Ha?
Ne yapayım?
Bak, bak.
Ablacığım derim sana.
Abla.
Urlar tüke, tükeniyor mu?
Kara topraktan mezarlığı mı kastediyor?
Tükenmez. Mesela urlar mesela e, işte oradan mı tükenmez.
Kara toprak tükeniyor mu? Tükenmez. Oradan oraya bağlanı bağlı. Öyle mi? Yani ya benimsin ya kara toprağın. Hani öyle bir söz vardır. Onu mu duydun? Onu mu yazdın?
Hayır.
Ne ne?
Şimdi mesela ben e, mesela genç kız aldım.
İçinde insanlar var yani. Burada genç kız falan da yok yani.
E, kim mi?
Ya yalan söylüyorsun bak.
Dememiş.
Ben, ya abiciğim beni bir dinle, beni bir dinle ondan sonra yargıla beni.
Seni dinle o zaten yalanlarını.
Bana dedi ki, bak bir dinle, bir sus be, bir susun bir.
Dememiş. Sen sus.
Bana dediğini diyorum bak.
Doğruyu anlatacaksan konuş. Doğruyu anlatacaksan konuş.
Benim de bacaklarıma falan bakma, sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma.
Niye yokmuş?
E yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok, bak beni sinirlendirme yok.
E, tamam sinirlen sinirlen. Ne
Sinirleniyorum, yok çalı falan, Allah Allah, bütün köyü aradık nerede?
Var.
Yok çalı falan.
Var.
Varsa neredeydi?
Var.
Varsaydı gösterseydin ya. Var yok var yok var yok. Yok.
Adamı sinirlendirme.
He, sen beni sinirlendirme. Sen... Niye söylemedin?
Ya abla aklıma gelmemiştir.
Aklına gelmemişti şimdi senin. Ne aklı be? Ne aklı aklıma gelmedi aklıma gelmedi. Adamın telefon numaralarını tuvalete yazmak aklına geliyor da polise söylemek mi aklına gelmiyor?
Ya, Numara numara yazmadım diyor musun?
Sen yazmadıysan Müge değilim diyorum. Sen otuz dokuz dakikada bir, bir buçuk ekmek mi yiyorsun?
Evet.
Ya ne evet, merhametsiz bir düzgün konuş ya.
Ya iki de yerim, beş de yerim ben. Niye niye yemeyeyim?
Ya yersin ama yani bu bir insan bünyesine uymaz yani.
Niye olmayayım?
Peki, bildiğiniz lisanlar?
E, Türkçe, İngilizce. Hello children, how are you today? Let us begin now. Goodbye children.
Hayatta idealiniz var mı?
İdealim yok. Televizyonun taksidi bitsin inşallah onu da alacağız.
Hayır canım, amacınız, gayeniz var mı diyorum.
Aa,
Bütün erkeklerden nefret ediyorum nefret. Bak şuram... Hocam yanlış anlamayın, siz de erkeksiniz.
Yok canım bizim de değil.
Şuram erkeklere karşı nefret dolu benim.
Daha sen kaç yaşındasın da bu kadar nefret edecek kadar?
Ben nefret ediyorum, nefret. Bütün erkekler.
Farkında değil yani.
Düşünüyor. Bu tabii ki kendindeki kişilik bozukluğunun e, sapkın bir şekilde yansıması.
Kişilik bozukluğunda da rahatlıyor yani. O kendi kendine bir nevi deşarj olarak rahatlıyor.
Ama zaten bana taktı, Rahmi Bey taktı. Bak sen iyisin bence, fazla şey yapma yani Şevki Hocam.
Yo, bana da bana da kötü kötü bakıyor ama henüz
Yok yok.
yüz kırk dört, altı yüz kırk beş, altı yüz kırk altı, altı yüz yedi, he.
Himmet abi! Yediklerimizin hepsi iyiydi de en iyisi pireli kebap.
<laughs> Oğlum ona pireli değil, püreli kebap derler. <laughs>
Sen erkek misin dedi değil mi?
Dedi.
Dedi. Neydi bunun cezası?
Mesajı attığı için.
Sana dedi ki sen erkek değilsin dedi. Sen ne hissettin o sıra? Sen erkek misin?
Erkeğim.
Tamam, ne hissettin o zaman?
Anla gerisini de.
Ha?
Gerisini de anla.
Sonra da buradan tutuklanırken de o ben karımı seviyorum, ben kocamı seviyorum. E batsın sizin sevginiz yerin dibine. Böyle sevgi mi olur? Aynı şekilde aşkım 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 aşkım. O zaman da demiştim yani başlarım aşkınıza, bunların da başlarım sevgisine. Böyle sevgi mi olur?
Ee?
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Pih, Allah cezanı versin senin be.
Bana anlattın.
Öyle bir şey yok.
Ana.
Seni tehdit mi ettiler? Bir daha bunları söylemeyeceksin diye.
Hayır.
Evet.
Hayır. Panik.
Ha?
Allah Allah.
Ekmekte ne var?
Tamam bir gel, ben belliyim.
Ha.
Tamam gel Müge abla.
Manyak ya.
Çayını veririm. Yemeğini veririm. Daha ben, benden ne belli?
Karın tokluğuna çalışırım domates ekerim.
Tamam.
Ne işin vardı o mahallede? Yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma, sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma.
Varken yanında.
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok. Sen kayınpederinin evine gitmişsin.
Ev, her gün evime gelemezsin dedi.
Hmm, o ne dedi sana?
Gelemezler de.
Kimin evine gelemez?
O da seni çok dinledi.
Sen bile olsan evime gelemezsin.
E tamam, sen benim ne işin var senin evinde? Şeytanlar görsün senin evini de yüzünü de.
Yani Sinan böyle mi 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 geziyor ya.
Hayır.
Ne hayırı? Ne hayırı?
Hayır.
Ne hayırı?
Hayır diyorsam hayır.
Hayır diye bir şey yok. Anlattığını kabul edeceksin. Erkeksin ya.
Hayır.
Erkek gibi kabul edeceksin.
Pih, Allah cezanı versin senin be.
Bana anlattın.
Öyle bir şey yok.
Seni tehdit mi ettiler? Bir daha bunları söylemeyeceksin diye.
Hayır.
Evet.
Hayır. Panik.
Ha?
Allah Allah.
Ne ya bu rol yapmadan mı vazgeç.
Rol yapmıyorum abi ya.
Rol yapıyorsun.
Her tarafta benim adım geçirmiş ya.
İşine bir...
Benim günahım yok ya.
Bulamadım ya. Hadi be ya.
Benim gerçekten günahım yok ya.
Bu rol yapmalardan vazgeç.
Olsa zaten diyeceğim ya.
Ah.
Vallahi hatırlasam hepsini
Ayağa kalkıyorsun.
Ablan ölmüş be yavrum. Ablan ölmüş.
Müge abla, benim ablamın düşmanı da var, dostu da var. Benim de düşmanım var, dostum var. Ben onları sevindiremem.
Sen kimsin kızım? Genelkurmay Başkanı mısın? Üzüntülü oldu mu Yunanistan görmesin mi? Bu senin ablan. Sen kimsin, ben kimim? Biz bir yakınımızı kaybettiğimiz zaman acımızı yaşarız.
Ya, e, Allah şükür bu zamana kadar ben e, e, adam öldüysem, adam öldüysem yirmi beş milyarlık ceza getirdi bana Erdoğan'la Serdoğan. Onları öldürdüm ben, onları kaçırdım. Ben Allah şükür e, böyle bir şey yapmadım, yapmam da. Tamam ileriye doğru mesaj attım.
Erdoğan'la Serdoğan kim ya?
Onlara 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 bir şey yetmiyor.
Küfür ettim.
Senin senin gücün senin gücün kadınlara yetiyor.
Niye gücüm yetmiyor? Hayır.
Hiç utanmadan herkese yine küfür etmeye devam ediyorsun. Bak sen hiç boynunu eğip de özür dilerim demiyorsun.
E niye o zaman öyle konuşuyor?
Ya benim annemin evinin önünde ne işin vardı diyor.
E, be, pazara geliyorum ben.
Pazar orası değil.
Pazar orada, oraya da gidiliyor pazar.
Yalanla kafa sallamaz. Benim dapromunu senin damadını cezaevine sokturacağım ben, sen merak etme.
Şimdi damat mevzu ayrı, koca mevzu da ayrı.
Çok yalan söylüyorum. Bütün yalan
He.
He he, yalan dizmece, yalan dizmece.
düzmece yapma. Çok yalan söylüyorum.
Ee, uğraşamadığınız kişi şöyle böyle dedi.